Evet arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyorum. Roblox oyunları 13. Son 50 aboneye bir abone kalmış. Size çok teşekkür ediyorum. Yani 50 abone özel video gelecek demektir bu. Bugün saat 7'de 7 veya 8, 6'da gelir herhalde. Ne güzel sesler çıkartıyor bakın. <laughs> Peluş oyuncak ses. Peluş oyuncakları sıkınca bıyıı diye ses çıkıyor ya. Onun sesini koymuşlar. Fuse. 1777 elması daha ihtiyacım var diyor. Rare. Adamsın Lili. İsmi Lili değil mi bunun? Lili. Ne saçma. Oh yeah. 1, 2, 3. Hadi Miko. Miko. Beyaz kedi Miko. Şu mavili kayıp balık Nemo'nun arkadaşına benziyor. Mavi arkadaş. Kayıp balık Nemo'nun. Ya sen kayıp balık Nemo'nun arkadaşı mısın? Mavi mavi. Garip tipli. Tabii sen mavisin ya. Daha sonra sen köpek balığısın. Kayıp balık Nemo'nun arkadaşı normal balık. Normal mavi balık.
Hah. Bu arada kayıp balık ne mi arkadaşlar? Tropik balıkmış. Ben daha yeni öğrendim az önce. <laughs> Eşek kadar sandığa ben saldırıyorum ya. 3 tanecik petimle. <laughs> Abi burada küfür var. H'yi kaldırırsanız küfür var. Bekleyeceğim. Arkadaşlar bu kırılsın ben geliyorum, tamam mı? Bunun canı azaldığında ben size haber veririm. Azaldı bayağı bir. Evet arkadaşlar, kırılıyor. Çok. Çüş. Abi tamam, sakin olun ya. Yani tamam kutu kırdınız da yani o kadar sevinmenize gerek yok. Abi bir sandık daha gördüm. En azından bunun canı az. Bak sen saldırma. Bir saniye. No. Git buradan. Adres o. Arkadaşlık mı istiyor? Arkadaşlık isteği attım. Kabul edersen et. Etmezsen et. Etmedi herhalde. Evet. Yanımda zıplayıp durdu ama. Anladın ki. Kardeşim tamam sakin ol ya, birleştirdin mi lan sen? Aa, pembe pet ortaya çıkardı manyak. Kardeşim tamam sakin ol, birleştirmene gerek yok. Bakın no yazmışım. Neyse karşıya geçebiliriz. Evet baylar bayanlar. Karşı yolumuz açılıyor.
Bir alkışınızı alırım ama. Alkışınızı alırım. 5 pet slot dedi abi. Lan 5 pet slot dedi ya. Abi 5 pet slot dedi. Anlamadım. Aha bu ne lan? Bu ne yapıyor? Merak ettim bir saniye. Ananın ki. Sıfır şans var. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. 5 tane petim olsun geleyim ben buraya. Hatta ben şöyle 2 tane pet açayım. Rastgele. Belki pahalı istiyordur ya. Ne olur ne olmaz. Ben buradan birazcık daha para alayım. Telefona saç geldi, onu almaya çalışıyordum. 30 bin liralık falan alayım ben. Şunu da kırayım, ne olur ne olmaz. Ben bir 30 bin liralık alayım. Evet, gidebiliriz. Aha, ananı. Elmas elmas elmas. Saldır abi. Ay de bu çok veriyordur ha. Yeni bölüm ya. Evet. Yeni yer çünkü. Yeni yer olduğu için çok veriyor. Nasıl ama zekiyim değil mi? Hep şu suları gördüğümde şey sanıyorum ya, elmas sanıyorum. Ne güzel ses çıkartıyorsunuz siz ya. O şekilde sesler geliyor. Garip garip. Elmas mı gördüm lan ben? Bitti. Bitti. 171 elmas verdi. Az verdi ya.
32 bin liralık herhalde bu. Aha. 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 175 bin. Anam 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 anam. Benim bunu açmam lazım abi. Benim bunu açmam lazım. Benim bunu açmam lazım. Üzerinde elmaslar dönüyor. Aç bundan iki tane. Ne geliyor? Bir şey yok. Bir şey demiş bu ya. Kayıp balık Nemo'nun arkadaşı bu. 44 ne yapayım? Kulübün 2021 diyor. Sen nereye gidiyorsun? 5 tane pedim oldu, acaba olacak mı? Burası değil. Ama kendi hızımı yükseltebilirim. Boş ver. Ne var lan bu kadar 20 tane? Neyse. WhatsApp gibi. Burası şey pet güçlendirme. Böyle birleştiriyorsunuz petleri. Böyle şu an benim şu Miko gibi Milo mu Miko? Şu Milo gibi beyaz kedi yani. Şu Milo gibi birleştirip kedi yapabiliyorsunuz. 1,5 milyon istiyorsun. 1.25 milyon istiyorsun. Okey. Ne çok para istiyorum ya. Neyse. Haydi böyle işe ya.
En güçlülerini taktım. Kasa mı var lan orada? Vallahi kasa var. Zıpla kardeşim şöyle. Kayıp balık Lemon'un arkadaşısın sen. Güçlü olman lazım. Kırılıyor mu? Bu kırılsın ben geliyorum, okey. Kasanın şekli kaydı. Kasanın daha da şekli kaydı ya. Kasa yamuk oldu. Geliyor. 3, 2, 1, 0. Ben neden 0 deyince patladı. 672 oha. Ben parayı hiç fark etmedim ha. Ben chatle falan uğraşıyordum. Bok yazdım. <laughs> Şimdi yapamıyoruzdur kesin. Ha elmas elmas elmas. Pa. Pa. 250 olursa karakterimi güçlendirebiliyorum ya da başka bir şeyleri güçlendirebiliyorum. Hatta bakayım şimdilik güçlendirebilecek bir şey var mı? Kardeşim bak onu alma, onu alma, onu alma. Aferin sana. Kır kır kır. Aferin. Buradan elmas çıkabiliyor.
Belki elmas çıkar. Orada da elmas var. Çabuk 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 yapın. Çabuk yap bunu abi. O herif o elması almasın. Alma onu, alma, git git. Aferin aferin. Aferin, git git git. Aferin geri zekalı. 1, 2, 3, 4. Tamam. Güçlendirebiliyorum bir yani. Birleştirebiliyorum bu 3 pedi. 3 pet değil, 4 pet. Şöyle pat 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 pat. Fuse birleştir bunların hepsini. Onununke. Rainbow yaptım abi, rainbow. Rainbow pedim var. Rainbow pedim var. Peki buradan Rainbow Pet diyordu ya. Ben buraya gelirsem ne olur? Merak ediyorum şimdi. Rainbow pedim var ya şimdilik. Gökkuşağı renginde bir pedim var. Bir de altın pede ihtiyacım var. He, anladım. İki tane pet birleştirmem lazım diyorsun yani. Okey. Reset çekerek direkt oraya gidemiyorum değil mi? Yok, olmuyor. İlla oraya doğru gitmek lazım. No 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 no. İkisi de bayağı hızlı ha. Bu arada mini games de çekebilirim. Roblox oyunları 10 13. bölüm. Daha sonra 14. bölüm mini games çekebilirim.
Şuradan böyle bir tane al bakayım. 375K. Al bakayım. Ne geliyor? İdare eder ya. Pek güzel olmasa da idare eder. Ne geliyor? Bok geldi. Elephant geldi. Ne yapayım? Elephant'ı ne yapayım ben? Bu ne? Benim 97 elmasım var abi. 250 elmasım yok maalesef. Ben bir sakin olun. Bonus geldi, güzel. 3 tane pet var işte yani. Oraya kadar tekrardan yürü şimdi. Ne yapıyorsun lan manyak? Bana bırak sen bunu. Dirhan. Türk herif. İnşallah Türktür. Herhalde Türk değil. Diyecektim. Evet, Türk değil. Elephant amma yavaş ya. Ben sinir oldum Elephant'a. Trade de yapamıyorum nedense. Basıyorum böyle trade yapamıyorum. Aha, trade yapabiliyorum oha. Set boy. Ama çok kişi var ya. Bekleniyor diyor. Zürafa herhalde şu. Noktalı noktalı benekli benekli. Tıkla. Ha tamam.
Gerek yok gerçi ya. Bırak. Niye hiç elmas yok ya? Elephant kaldı, tamam. 28K. 39K, oha. Kısaca 40K. 4K. 11K. 15K. 18K. 2K. 9K. Epic değil de epic. Epic istiyorum ben. Set boy inşallah kabul edersin. Aa, bonus verdi. Ama ne yapayım? Ben bonusu ne yapayım oğlum? Sen de geç Elephant. Geri zekalı Elephant. O şey 3 ve 1 sayısının birleşimini yok etmek için öyle bastım. Çünkü o küfür. 3 ve 1 sayısının birleşimi. 1, 2, 3, 4. Ben şu renkliye bayıldım ya. Yeşil, mor, kırmızı, mavi, yeşil, mor, kırmızı, mavi, yeşil, mor, pembe, kırmızı, mavi. Full değişik renk oluyor.
Sarı da oluyor bazen. Turuncu da oluyor. Herhalde ben burayı açamayacağım ha. Çünkü çok zor. 256 olmuş. Koş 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 koş. Hemen oradan beni öyle şey yapayım. Şey yapayım işte. Golden Pet yapayım. Golden Pet yapınca da her yer efsane olacak. Hangisini Golden Pet yapayım? Şu zürafa ve Elephant'ı birleştireceğim. Ne yapıyorsun lan burada? Golden Pet'i varmış lan. O da tavşan. Rankup. Anlamadım ama neyse. Evet, eski yerimize geldik. Na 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 na. Merhabalar, ben şuradan şöyle golden pet yapayım. Bir saniye, hangisini golden pet? Bunu. Ben senin ağzını edeyim. Nerede lan o pet? Nerede lan o pet? Oyuna dislike vereceğim lan. Bir yıldız vereceğim lan oyuna. Bir yıldız vereceğim lan oyuna. Pedi misiniz lan oyun? Neyse. Pet aç. Pet aç lan. Neyse bu geldi. Ne çirkin, ne kadar çirkin lan bu. Ya sen ne kadar çirkinsin.
Videoyu bitirmek için şöyle en tepesine çıkayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.